Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim var. Özkan, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Şimdi video çekeceğiz kuzenimle beraber.
Arkadaşlar, Özkan şimdi bana böyle parasıyla maç yaptıracak. Ben gözümü kapatacağım. O
Karakter seçeceğim. İşte değerlerine göre 1 TL'lik, 50 kuruşluk 1 TL'lik, 1000 TL'lik, 10.000 TL'lik, 100.000 TL'lik, 1 milyonluk. <coughs> İşte öyle.
Evet.
Şimdi seçmeye başlıyorum arkadaşlar.
Ben şimdi gözümü yumuyorum Özkan.
Ben seçiyorumdur. Şimdi arkadaşlar 50 kuruşluk savaşçı seçiyorum.
İnşallah bak Penny falan seçmezsin, özellikle Barley'i.
50 kuruşluk savaşçı geliyor arkadaşlar. Daha dur seçiyorum arkadaşlar. 50 kuruşluk savaşçı.
Bu arada bak 50 kuruşluk olduğu için bir şey de seç.
Bekle dur, şunu savaş topu yapayım arkadaşlar. Hem şimdi oynaya basıyorum. Ve daha karakterleri görmedi. 50 kuruşluk karakteri seçtik. Daha sonra bir TL'lik var.
Bismillah. Hangi karakteri seçtin? <laughs> Ben sana ne dedim ya?
<laughs> Oğlum 50 kuruşluk ne yapayım?
İyi ki pilav. Adamın ismi Pilav.
Arkadaşlar 50 kuruşluk seçtik.
Şimdi şöyle atalım ki gelmesin. Bak şurada saklanıyor. Ya buna da ölürseniz ne diyeyim yani. Özellikle Nita'ya. Pas pas. Ver pası. Ver pası.
2-3 abone gelir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi Max buradan geliyor. Şuradan ultimi atayım hızlıca.
Oo.
Gerek. Oyun bug'a girdi lan az önce.
Atamadı lan.
<laughs> Harbi atamadım. Az önce bug oldu.
Adam da gol atamadı.
Şöyle atayım. Öldü. Öldü. Hayır hayır.
Oyun bug'a giriyor lan. He, şu karakter yapıyor lan.
Ayıcık. Hangi? Ha şey.
Şu karakter. Adını bilmediğim karakter.
Ben de unuttum.
<coughs> Adını bilmediğim şahıs yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Lan bana vermeyin topu. Hadi pilav. Kuru pilav. Hadi kuru pilav.
Şimdi bu 50 kuruşluk savaşçı.
Kuru pilav hadi atarsın.
<laughs> 50 kuruş.
Güveniyorum sana. Kuru pilav hadi.
Keşke bir kuruş da yapsaydık arkadaşlar. Neyse bir kuruşluk yetmedi.
Hadi hadi.
O yüzden 50 kuruşluk yaptık.
Hadi hadi hadi. Hayır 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 hayır.
Değil mi? <laughs> Bir kuruşluk. <laughs> Ama bu 50 kuruş arkadaşlar.
<laughs>
Bir kuruşluk savaşçı olmadığı için 50 kuruşluk.
Kapatsın. Şimdi hala gol atamadık ya. Kaldık böyle. Hayır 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 hayır. Ver. Pilav ver bana. Pilav. Versene. Pilav. Doğdular artık. Ya pilav atam.
Attı lan. Arkadaşlar pilav.
Ağzıma tükürüyor.
<laughs> Pilav. Aynen. <laughs>
<laughs>
Pilav.
Ay. Bizimkiler böyle yaslanıyor.
<laughs> Allah. Şimdi bir şey diyeceğim. Niye ismini pilav koydun?
<laughs> Pilav. Al gene pilav.
Bak bir daha pilav attı ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar 50 kuruşluk savaşçı seçeceğim. Bana gene bakmıyor.
Bu kaçtı? Hayır, 50 kuruş seçtin ya bir.
Ay şimdi 1 TL'lik savaşçı seçeceğim arkadaşlar. Yanlış oldu.
Açıldı mı? Hayır be.
Şimdi arkadaşlar 1 TL'lik savaşçı seçeceğim. 1 TL'lik seçiyorum arkadaşlar. 1 TL'lik çok efsane bir savaşçı seçeceğim. 1 TL'lik savaşçı seçtim arkadaşlar.
Bak.
Şimdi oynaya bastım.
Rico'yu seç. Allah'ım sana şükürler olsun, inşallah Rico'yu seçer.
Hadi başladı, başladı oğlum, başladılar.
<laughs> Lan desene. He.
1 TL'lik savaşçı. Şimdi 100 TL'lik savaşçı da var.
10 TL'lik yok mu?
Ha, 10 TL'lik de var. <laughs> 10 TL'lik. Şimdi arkadaşlar 1 TL'lik oynuyor.
Ben iyi oynuyorum ha. Bak bende bu var. Bak vurduğumda şimdi <laughs> şimdi <laughs>
Bir tane çekmiyor arkadaşlar. Olabilir öyle aksaklı.
evet. Kasıyor ya. Hayır lan gidemiyorum. Takılı kaldım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bu sefer attı golü. Miko attı, Miko.
Pilav yok değil mi gene?
<laughs> Pilav olsa kuru pilavı da severiz ha.
Pilav.
Onu söyleyeyim. Ultisini boşa kullandı. <laughs> Yandaki apartmandaki bir tane kadın şarkı söylüyor. Gol.
Kurular prosu gol attı arkadaşlar. Şimdi 10 TL'lik savaşçı seçeceğim. 5 TL, 5 TL'lik de olsun bu.
Yok ya.
Tamam, 10 TL'lik savaşçı seçeceğim arkadaşlar.
Ah, Nitan ritmi oldu.
10 TL'lik savaşçı seçeceğim arkadaşlar.
Hadi seç bakalım.
Çay açıldı galiba. Yok, açılmadı.
Ne?
Şimdi arkadaşlar 10 TL'lik savaşçımızı seçiyorum arkadaşlar. Bak bana.
Bakmıyor mu?
10 TL'lik savaşçı.
Hatta gideyim dur. Ah. Sıkıştım sen.
Arkadaşlar 10 TL'lik savaşçımı seçiyorum arkadaşlar. 10 TL daha olmadı. Seçtim. Gel.
Geliyorum.
Lan dur gelme.
Ya ama ya.
Seçmedim. Evet, tamam seçtim al. Seçtim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Bakalım ne seçtin.
Efsane.
Ya, aklımdakini seçmişsin ama karşıdaki o kit görmek istemiyorum, kit mit. Robin.
Bu 10 TL savaşçı arkadaşlar. Şimdi 20 TL'lik olsun.
Yok ya.
50.
Hayır.
100 mü?
Evet.
Tamam arkadaşlar, şimdi 100 TL'lik seçeceğiz. Bu oyundan sonra. 100 TL'likten sonra da 500 TL'lik seçeriz herhalde.
Oha.
Sonra 1000 TL'lik arkadaşlar. Sonra 5000 TL'lik, sonra 10.000 TL'lik, sonra 50.000 TL'lik, sonra 100.000 TL'lik, sonra 500.000 TL'lik, sonra
Lan o bitmez ki, bitmez.
1 milyon TL'lik, bu kadar. Oraya kadar 1 milyon TL'lik savaşçımız var. 1 milyon TL'lik ne seçeyim lan?
<laughs> Lan niye ben söyleyeyim? Ne bileyim, maksimum falan seç. <laughs> Aman bir gol atamadık ha.
Arkadaşlar çok üzücü bir olay yaşandı şimdi, gol attılar karşı takım.
Niye koltuğu seçtin yani? Çok küçük hasar veriyor. Küçücük, mini minnacık.
Ne yapayım oğlum, 10 TL'lik savaşçı. 2 like gelir herhalde. <laughs> 2 like.
<laughs> Güldürme beni ya.
Ne oğlum, 2 like işte. Enes.
Aa! Ya şu
Arkadaşlar yenildiler. Şimdi ben bunlara, ay pardon. Arkadaşlar şimdi ben buna 100 TL'lik seçiyorum.
100 TL.
100'den sonra 1000 olsun ya. Uğraşamam 500 500.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar 100 TL'lik seçiyoruz.
İnşallah güzel seçersin.
100 TL'lik arkadaşlar. <clears throat> 100 TL'lik seçtim arkadaşlar.
Geliyorum.
Gel. 500 500 mü uğraşmayalım, bir şey yapalım. 100'den sonra 1000, 1000'den sonra 10.000, 10.000'den sonra 10.000'den sonra 100.000, 100.000'den sonra da 1 milyon.
Bir sıfır ekleyelim işte. Bilmiyorum. Ya Penny mi?
Şimdi arkadaşlar 100 TL'lik savaşçı seçtim.
Lan Penny.
Ve hemen öldü. 100 TL'lik savaşçı.
Bizim Tik ne yapıyor ki? Pro Demirkan. Evet, sen çok güzel bir prosun.
Pro demiştim.
Lan biz burada YouTube kanalı kurduk. Sen burada sadece arkana yaslanıyorsun.
Arkadaşlar 100 TL'lik savaşçıyla da oynayayım ne diyeyim yani.
Lan Penny şey 10 TL'lik olması lazımdı. Çok saçma oldu. <laughs> Lan çocuk benim önümü engelledi. Evet, yıllar sonra. Yıllar sonra.
Boşuna yazdım ya. <clears throat> Ama Sprout attı.
Haçker gol attı arkadaşlar. Haçker. Hacker.
Bir vuruşta öldüm. O kadar noob.
100 TL'lik savaşçı bu oluyor arkadaşlar. Şimdi bundan
Şuraya atarsam ne olur acaba?
sonra 1000 TL'lik savaşçı arkadaşlar.
Gülme lan. Bana gülme lan. Spike'a gel. Oyun öyle bir kasıyor ki bazen. Ama video çekerken kasıyor.
Top kimde boşta?
Yok. Şu levye mi ne? Ne bileyim işte. Hayır. Yeter ya. Hadi be hadi. Hadi hadi. Al şunu da ya da.
Arkadaşlar karşı takım şu an çok zorluyor ama prolar prosu şey yapmayacak herhalde. Vazgeçmeyecek herhalde yani. Prolar prosu, prolar prosu kazanıyorlar. Prolar prosu. Şimdi arkadaşlar.
Hayır 20.
He doğru, 1-1 oldu arkadaşlar. Doğru, unuttum arkadaşlar.
Ölüyorum. Au. Sprout al.
Sprout atarsa kazanacaklar. Nereye attı lan bu Sprout?
Hayır, bilerek yaptı.
Ve Sprout'la kazandılar.
Yes.
Reşkır gol attı arkadaşlar.
Adamsın Sprout.
Şimdi 1000 TL'lik savaşçı seçeceğim arkadaşlar. <clears throat>
Aa, 8 rütbe oldu. Güzel. 8 rütbe.
Şu açılmıyor bir türlü.
Hadi bekliyorum.
Şimdi arkadaşlar 1000 TL'lik savaşçı seçiyoruz arkadaşlar.
Ah, ben böyle
Seçtim.
Bismillah ya. Anlamadım.
Arkadaşlar şimdi 1000 TL'lik savaşçı seçtim arkadaşlar.
Hah, El Primo. El Primo da burada iyi.
1000 TL'lik bu oluyor.
Yandaki apartmanda öyle bir çığlık var ki. Lan nasıl vuruyorsun? Gel buradayım. Ben çöpüm.
Arkadaşlar 1000 TL'lik savaşçımızdan sonra 10.000 TL'lik var. 10.000 TL'lik efsane bir savaşçı seçeceğim arkadaşlar. Siz 1 milyon TL'liği görün. Maksimum seviye.
Biliyorum ki ne olduğunu. Boşuna uğraşmayacağım, atacağım.
Maksimum seviye edebilirim ama maksimum seviye de olmayabilir.
Ya maksimum seviye daha iyi ya. Arkadaşlar ben zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Ben kanalımda göstermiştim. Şu an öldürdüğüm birisi. %100. Öldürdüğüm birisi az önce. O bombalar bana işlemez lan. Hatta şu an geliyor. Şu an hatta kalenin orada da az önce. Uy, uy, uy. Hadi bakalım. İçinden geçeceğim, hazır mısın?
Hı.
Hayır. Aslında girdi, gördüm. Girdi. Girdiğini gördüm ya. Ya bizimkiler de atamıyor. Bir şey olmaz. Bir dakika var. Ben çöpüm. Beni kimse istemiyor.
Ve arkadaşlar gene prolar pro takımı kazandı. Şimdi arkadaşlar 10.000 TL'lik savaşçı seçeceğim arkadaşlar. Bakalım. 10.000 TL'lik savaşçı geliyor arkadaşlar.
Abi niye ya?
Arkadaşlar 10.000 TL'lik savaşçı geliyor arkadaşlar. 10.000 TL'lik efsane bir savaşçı seçeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz arkadaşlar 10.000 TL'lik. Daha seçmedim.
Bu arada arkadaşlar Mehmet Özkan kanalında abone olmayı unutmayın.
Evet, benim kanalımda abone olmayı unutmayın. Seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar daha seçmedim arkadaşlar. 10.000 TL'lik savaşçı arkadaşlar. Daha seçmedim arkadaşlar.
Tamam kaç kez tek.
10.000 TL'lik savaşçı seçiyorum arkadaşlar.
Güzel mi?
Güzel güzel. 10.000 TL'lik savaşçı seçtim arkadaşlar.
Hadi bakalım. <laughs> Ya ağzını.
10.000 TL'lik savaşçı arkadaşlar.
Ya bu 10.000 TL'lik mi ya?
Evet. 10.000 TL'lik arkadaşlar. Şimdi 100.000 TL'lik 100.000 TL'lik 100.000 TL'lik geliyor arkadaşlar.
1000 TL'lik daha iyiydi. Helal helal. Hatta şu an gole gidiyorum, inanabiliyor musun? Daha dakika 2 gol burada. 1-0. Hadi. Hadi Rosacık. Ben sana artık Rosacık diyeceğim. Hadi Rosa hadi. Noob'lar. Gol.
Ve gördün değil mi? 10.000 TL'lik savaşçıyla 5 dakikada kazandım. Şimdi arkadaşlar 100.000 TL'lik savaşçı seçiyorum arkadaşlar. 100.000 TL'lik efsane bir savaşçı arkadaşlar. Şimdi 100.000 TL'lik seçiyorum arkadaşlar. 100.000 TL'lik efsane bir savaşçı arkadaşlar. 100.000 TL'lik.
Leon var. Başka ne var? Başka. Başka hatırlamıyorum.
100.000 TL'lik savaşçı seçsem arkadaşlar. Bunu seçsem arkadaşlar. Dur, daha seçmedim 100.000 TL'lik.
Çıldıracağım. Hadi.
Daha seçmedim 100.000 TL'lik.
Mau.
Daha seçmedim. Ve arkadaşlar 100.000 TL'lik savaşçımızı seçiyorum arkadaşlar.
Seçtin mi?
Seçtim arkadaşlar.
Hadi bismillah.
100.000 TL savaşçı seçtim arkadaşlar. Güzel bir savaşçı. 100.000 TL'lik yakışıyor.
Ama şimdi Surge, Dynamike, Amber varken hiçbir şey yaramaz.
O doğru arkadaşlar ama olsun.
Ama aksesuar olduğu için rahatım.
Arkadaşlar biraz oyun kasıyor.
<laughs> Hiç oyun da yok, onu diyebilirim.
Öldü arkadaşlar. Ama 100.000 TL'lik. Bundan sonra 1 milyonluk var.
Ya Surge öldürecek ki şimdi. Baksana. Dynamike var ya bak. Aksesuarımı açtım, gelme. Lan gelme dedik ya.
Bu arada 10.000 TL'ye geçince 10.000 TL'lik plaket geliyor. 10.000 takipçin olursa. 10.000 abonen olursa, yanlış dedim.
Oha. Abartma, gelmez.
YouTube plaketi geliyor.
10.000 değil, 100.000 o.
Hayır 10.000. Hayır 100.000 doğru. Sonra 1 milyon, sonra 100 milyon.
Hayır, 10 milyon sonra 100 milyon.
Aha, 100 milyon ki elmas plaket.
Lionel Messi attı.
Yani 100.000 TL savaşçıyla değerimiz ben ne diyeyim arkadaşlar. Daha 1 milyonluk savaşçı oynuyor arkadaşlar.
<laughs> Hatta kiti açarsam 100.000 olabilir ha. 100.000. Ama açmam uzun sürer biraz. Elmas da harcamak istemiyorum. Poco'nun kostümünü alacağım. Hadi Frank. Hadi Frank. Noob Frank. Noob. Noob Frank. Noob ya. Noob. Noob bildiğin.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra 1 milyon TL'lik savaşçımız var arkadaşlar.
Yok 100.000. 100.000 mi? Yok bu 100.000'de.
Yok. 1 milyon TL'lik savaşçımız var arkadaşlar. 1 milyon TL'lik savaşçı da merak duyuyorsunuzdur biliyorumdur. Ama efsane bir savaşçı seçeceğim arkadaşlar.
Kaçta bitiyor? 1 milyon.
Tabii. Biraz rap yapayım arkadaşlar. Oh yeah. Çok iyi.
Ne diyorsun be? <laughs> Ya yeter. Soç bu arada şu an topu saklıyor.
Arkadaşlar.
%100 eminim. Hatta şu an gol geliyor. Au.
Evet arkadaşlar, yemediler arkadaşlar.
Aa, bana geldi.
Yiyecekler ama arkadaşlar, böyle devam ederlerse arkadaşlar. Ama iyi dayanıyorlar arkadaşlar. Ve yediler sonuçta arkadaşlar.
<laughs> Diyor.
Aa, yememişler hocam.
<laughs> Ama 7 saniye kaldı. Ultimi kullanayım, yeter bana. Uy.
Maç bitti, yenildiniz. Şimdi arkadaşlar 1 milyon TL'lik savaşçı çıkıyor arkadaşlar.
Kaçta bitiyor? 1 milyon. Kaç?
Ondan sonra bitiyor.
Ha?
Ondan sonra bitiyor.
Ha, tamam.
Şimdi arkadaşlar 1 milyon TL'lik savaşçımız geliyor. Arkadaşlar şarjımız kalmadı, %4 kaldı. 1 milyon TL'lik savaşçımızı seçiyorum arkadaşlar.
Yan komşu. Sana diyorum yan komşu.
1 milyon TL'lik savaşçımızı seçiyorum arkadaşlar. 1 milyon TL'lik efsane olacak.
Leon var.
1 milyon TL'lik savaşçı seçtim arkadaşlar.
Ne? Bak 1 milyon. Kesin kötü seçtim. Lan Bibi var. Bir şeyler var.
Seçtim arkadaşlar.
Senin seçeceğin.
1 milyon TL'lik arkadaşlar. Ne yapayım arkadaşlar?
Lan adam Brawl pas açmış.
Bu daha çok arkadaşlar. Ezik olduğu için biraz olabilir.
Bir sus ya, kendi arkadaşlar kendi kanalına baksın. Daha kupası şey ya. Daha ne bileyim 5000'lerde. Ver bana, sen versene lan. Sen, ben burada boşuna mı bekliyorum? Katil var hocam.
Arkadaşlar gol attılar.
Hadi bismillah. Uy. Hi.
Mortis Ringarambu.
Hi. Ne diyor orada? 500 dur orada 50.000 kupa yazıyor.
50.000 kupa.
Bitti. Son hadi. 1 milyar. 1 milyar. Ama düzgün seç bak.
Tamam.
Grey ne ya? 1 milyar. Sor. Son bak. Ne olur düzgün seç.
Tamam arkadaşlar.
Seviyesine göre
1 milyarlık savaşçımız var arkadaşlar. Seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük kesek ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak arkadaşlar. Şimdi 1 milyarlık savaşçı seçiyorum arkadaşlar. 1 milyarlık savaşçı seçtim arkadaşlar. Seçtim gel.
Hüseyin Bolt geldi. Bakayım. Colette. En sevdiğim.
1 milyar TL savaşçı seçtim arkadaşlar.
Ama karşı takım çok noob ya. Ona birazcık şey ne bileyim.
Arkadaşlar normalde ona Gale seçecektim ama acıdım, o yüzden Colette seçtim arkadaşlar.
Gol geldi. Gol gol. Marita.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar işte. Az sonra videonun sonlarına yaklaşmaya başladık arkadaşlar. Video bitecek arkadaşlar.
Ulan çok az kaldı. 8 bit atmaya gidiyor.
Arkadaşlar işte böyle arkadaşlar.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Ayaklar hızlı geçiyor arkadaşlar. Yeni geçiyor. Canlı yayındayız şu an ha.
Tabii atabilirsin şu golü.
Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne diyorsun be? Gol bitti.
Videonun sonuna geldik de.
Şunu alayım da kapatalım. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz ve
Ve